Türkiye Triatlon Federasyonu ile Kuşadası Belediyesi tarafından düzenlenen 8. Kuşadası Triatlon Şampiyonası'na ülke düzeyinde 35 kulüpten yaklaşık 218 sporcu katıldı. Yarışmanın startı Kuşadası Kaymakamı Muammer Aksoy, Kuşadası Belediye Başkanı Esat Altungün, Kuşadası Emniyet Müdürü Mustafa Topal ve Türkiye Triatlon Federasyonu Başkanı Hamdi Güneş'in katıldığı törenle verildi. Büyük çekişme içerisinde geçen Kuşadası'ndaki mücadeleden sonra belirlenecek olan Türkiye Triatlon Milli Takım bu ay içerisinde Alanya'da yapılacak Avrupa Triatlon Kupası finalinde Türkiye'yi temsil edecek. Gün boyu devam edecek olan 8. Kuşadası Triatlon'un tamamlanmasının ardından ödül töreni yapılacak.
Evet, anneler ağlamasın diyoruz. Oğuzhan da gözyaşlarına hakim olamıyor. Hemen Oğuzhan'ı annesinin yanına alıyoruz. Hemen annesinin kollarına. Evet, alkışlarla Oğuzhan'ı hemen annesinin kollarına alıyoruz. İşte bir evladın annesine babasına yaşatabileceği en güzel mutluluklardan birine şahit olduk. Bütün annelere, babalara, ailelere alkışlıyoruz. Evet, Muhammed ver coşkuyu bakalım.